Vurunca anlarsın. Neredesiniz beyler? Ya şöyle rekabetçi bir maç olsun.
Olam olam olam.
Bomba var mı bomba?
Ya sen kim bu 3 numara Muhtar?
Kutuda biri.
Başka yer mi yok Allah'ını seviyorsan?
Niye kanka, önce ben geldim.
Turan helal olsun.
Ay.
Vallahi helal olsun.
Ay. <laughs>
Headshot koydu Turan.
Aa! <laughs> Berk'e dönüyoruz. Ben.
Yakına gelme yok değil mi?
Var var.
Vallahi Berk götümüzde.
İster şey yapın. Oo, intikam vakti he.
<laughs>
Roki. Kanka şey yapın.
Yedin mi Meteciğim?
Böyle yakın mesafede atışabilirsiniz. Her şey serbest. Maksat eğlence zaten. Hadi beyler gelin yakın yakın oynayalım.
Ay. Aa,
Berk'cim.
Gözükmüyorsun ki.
Zıplama.
Ha, bu kim? <laughs> Bence.
Helal. Kim
Oha.
Berk'in canı az.
vurdu lan onu?
Hiç sağda.
Metehan vurdu. Metehan vurdu. Sana vuruyordum yoksa.
Bomba var mı bomba? Bomba var mı?
Yok.
Yok. Yok yok.
Yok, challenge yapıyoruz beyler, abartmayın.
Bomba.
Uy.
Oo.
<laughs> Helal Eray.
Cihan, Metehan ne yedin lan?
Eray fena vurdu. Hadi beyler hadi. Beyler yakın gelin. Sağdan gelin sağdan.
6x yakından iş yapmıyor beyler, söyleyeyim.
Lan yumruk yok ama yumruk yok.
Yo yo, yumruk yok.
Yok yok.
Yumruk yok.
Hayır hayır yumruk yok.
Beyler challenge'ı bozmayın ne olur, bak kayıttayız.
Ya Berk bozuyor.
Adamlar tek kaldı. Oğlum gelsin, adamlar sıkıştırdı beni.
Hadi beyler çok güzel benim takım.
Of.
Helal.
Aslan.
Berk. Vurma vurma vurma. Altı kısmı taktı.
Ya vurdum ya. <clears throat>
Güzel gördün Hasan. <laughs>
Aslanın parçası karga ben.
Alışmaya çalış.
Oğlum ben de karga bir şey yapamazsın.
Her yer serbest değil mi?
Evet.
Normal oyun ya, zevkinize bakın.
Aynen aynen. Lan tek kaldım.
Buram geliyor.
Tek kaldım lan.
Helal. Vallahi tek kalmak kötü oluyor beyler.
İkinize de vurdum da tek kaldım.
O kim lan öyle?
O 13 hadi ne yapıyorsunuz ya beyler?
E.
Aa. Aga ikisi birden çarpıyor adamları. Beyler teker teker gitmeyin bak adama iki.
Anam anam anam.
Berk sağ.
Oo, beynimi yardı lan adam. Eray.
Ya oğlum adam solda lan. Eray şey solda.
Hadi beyler, hadi beyler, çok iyi gidiyoruz. Yakın temas ya. Uzağa boş verin valla. Yakın daha zevkli.
Vurdum.
Hasan'a bu maçı.
Kaçma gavura.
Aa sikeyim Hasan.
<laughs> Oğlum küfür etmeyin lan.
Abi 3x al, 3x al.
Kayıttayız.
Ha pardon pardon.
Dur abi.
<laughs> Ne yedin lan Berk? <laughs>
Ah. <laughs> Metan git başına. Abi Allah. Ya gir biraz be temelli.
Evet.
Beyler gir içimize ama.
Yemedin mi?
Hadi.
Helal olsun. Helal olsun.
Hasan neye uğradığını şaşırdı.
Ya çok kötü ya. Önünde adam bir şey yapamıyor.
Çok çok heyecan. <laughs> Heyecan.
Önünde adam ileriye sıkıyor.
O.
Beni görmüyor. Arkadaki arkadaşı yardım ediyor.
Yazık oldu Mete'ye.
Nereden vuruyorsun lan?
Kar98 lazer var.
Abi çok fena bu oyun ya. Bu oynanmaz.
Uy, Cihan'a çok fena.
Yedin Berk. Berk geldin.
Beyler sıkıştırın.
<laughs> Lan Hasan.
Kim bu? Kim bu? Vurmuşsunuz.
Lan Berk hayır Berk hayır hayır hayır. Berk burada mı Can? Can.
<laughs> Cihan.
Abi ben çok heyecan yaptım bak.
Keyif. Hadi beyler, hadi beyler, öndeyiz. Son 4 dakika.
Skopsuz.
<laughs>
Hadi 4 dakika.
Ulan
Oo, fark kapandı. Hadi beyler biraz ciddiyet.
O kimdi lan?
Biraz sağlamlık. Sağlam basmayın abi. Bir açık oynayalım, zevkli olsun.
Adamsın. Lan vur artık şunu.
Ha be Berk. Ya vuramadım.
Vur artık şunu.
Berk geldi.
Helal.
Vurdun mu?
Oğlum 2'ye 1 zor zor.
Lan.
Oo, Eray'ı çok efsane vurdum. Eray burayı izlersin artık videoda. Aa, Turan. <laughs> Ben de izlerim burayı artık.
Burayı da izlersin.
O
Burayı da izlersin.
Sen kendini de izlersin.
1800 ping A tecrübesi. Turan'cığım burayı da sen izlersin.
<laughs>
Güzeldi güzeldi. Fare gibi.
Sağda iki kişiye sıkıştım. Destek.
Eray'cığım.
Sağdan göstereceğini anladım da geç kaldım.
Beyler sağa destek, sağa destek.
Ay kaç kaç.
<laughs> Cihan.
Gelin ulan! Ya Berk.
Helal. Helal.
Ulan ya.
Hasan yatma Hasan.
Hasan yatma lan.
Vurma Eray. Eray vurma, daha ışık yanıyor üzerinde. Beyler adamların basedeyim. Eğil destek.
Hasan.
Muhtar bu da ters klik.
Ya bırak klik milik yatıyorsun orada.
Vallahi ters klik.
Helal.
Beyler basedeyim yaptım geldim.
Korkudan yattın oralara. Ben klik milik bilmem.
Güzel güzel zevk. Beyler 36 33 öndeyiz.
Oy.
Ne yaptınız be?
Aa, ta geride.
Muhtar bu sahneyi izlersin. Turan. Göster bebeğim dediğim an.
Abi adam 40 yapacak ya. Tabanca tabanca.
Güzel.
Son kilimi aldım ayağıyla.
Elinize sağlık beyler.
He he.
Çok çok zevkliydi.
Eray gel.
Bakalım bir değerlendirme yapalım. Kim ne yapmış? 12 kill'le Eray'la ben. Tabi Eray'ın ölümü fazla. En fazla ölen Eray, en fazla vuran Eray'la biz. En az ölen Metehan.
Sen nereden biliyorsun onu?
En az adam vuran Muhtar.
Sen benimkini nereden biliyorsun ki? Ha pardon.
Şeyde gözüküyor ya. Elinize sağlık beyler.
Sağ tarafta hani.
Tebrikler, güzel oyundu.
Evet.
Aşağıda aşağıda Turan ha.
Şu an gördün.
Gördü, gördü, seni gördü. Ağaçta bak.
Ağacın arkasında. Ağacın arkası. Halen ağaç arkası.
Darla kanka. Sakın gösterme.
Hadi. Kolsuz ya vallahi sinirli bir. İyice sağa geçti, iyice sağa geçti.
Canı yarıya düştü. Yedi biraz.
Ayım koy.
Hangi ağaçta?
Ayım koy.
Hangi ağaçta bilmiyorum ki abi.
Geri sola çıktı ağaçtan. Can kalmadı kanka. %10. Can kalmadı. İyice ilk yerine gidiyor. Geri sağa geçiyor. Uzaklaşacak. Çok iyiydi. Helal.